Merhabalar, ben Erkan Mozioğlu, Medikal Biyoteknoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesiyim. Burada yapmış olduğumuz çalışmalardan bir tanesinden bahsedeceğim. Benim çalışma alanım mikroorganizmaların hızlı tanısı ile ilgili. Dünyada çok önemli sorunlardan bir tanesi olan MRSA diye bilinen Staphylococcus aureus'ların hızlı tanısını nasıl yapabiliriz diye geliştirdiğimiz çalışmalardan bir tanesinden söz edeceğim. Bu mikroorganizmalar, bunun gibi başka mikroorganizmalarda da benzer özellikler var aslında. Dışarıya enzimler salgılıyorlar. Bunlardan bir tanesi nükleaz enzimleri. Bu enzimleri salgıladıkları için onların tanısını buna dayalı olarak koyabilme şansımız var. Bugüne kadar kullanılan geleneksel yöntemde agar plate'leri dediğimiz besiyeri ortamları kullanıyoruz ve bu plate'lerin içerisine, besiyeri ortamlarının içerisine DNA moleküllerini ekliyoruz. Fakat bu DNA molekülleri ertesi gün ancak saptanabiliyorlar. Çünkü ilk önce bakteri 24 saat büyümesi gerekiyor bu besiyerinin üzerinde. Ertesi gün geldiğimizde besiyerinin üzerine asit döküyoruz ve dökmüş olduğumuz asit oradaki DNA molekülünün var olup olmadığını bize gösteriyor. Eğer DNA molekülü hala besiyerinin içerisinde ise mat bir görüntü elde ediyoruz ama içerisinde değilse şeffaf bir görüntü elde ediyoruz. Buna bağlı olarak da diyebiliyoruz ki mikroorganizmalar burada nükleaz enzimlerini üretmişler. Dolayısıyla bu mikroorganizmalar nükleaz enzimi üreten mikroorganizmalardır diye. 24 saatlik üreme süresi artı bu asit uygulamasını da düşünecek olursak yaklaşık 1,5 gün gibi bir süreye ihtiyacımız oluyor. Fakat bunun yerine biz şöyle bir şey düşündük. Zaten moleküler biyoloji laboratuvarlarında çok yaygınca kullanılan probe dediğimiz küçük DNA molekülleri var ki bu DNA moleküllerinin bir ucuna fluorofor takabiliyoruz, diğer ucuna da quencher takabiliyoruz ve bu DNA molekülleri birbirine yakın bir şekilde konumlandırıldığında, o şekilde tasarladığımızda buradan üretilmiş olan floresan ışığı quencher tarafından yutuluyor. Zaten buna quencher denmesinin sebebi de o. Onu doğru bir mesafede ayarladığımız zaman düşünebiliriz ki burada sanki lambalar sönük durumda, herhangi bir ışıma yok. Ancak mikroorganizma üremeye başladığı anda dışarıya enzim salgılıyor. Nükleaz enzimleri ve bu enzimler DNA moleküllerini kestiği zaman bu fluorofor ve quencher birbirinden uzaklaşıyorlar. Ve lamba tekrardan aktif hale, etkin hale geçmiş oluyor. Yani ışık yeniden üretilmeye başlıyor. Ve bu sayede biz bu ortaya çıkan ışığı zaten saptayabilir hale geliyoruz laboratuvardaki bazı cihazlarımızla. Bu sayede az önce söylediğim gibi 1,5 günlük bir süre yerine yaklaşık olarak 10 dakikada mikroorganizma yoğunluğuna bağlı olarak biz nükleaz üreten mikroorganizmalarımızı saptayabilir hale geliyoruz. Ve bu çalışmamızla ilgili olarak hem uluslararası hem de ulusal alanda buluş hakkı almaya hak kazandık. Japonya'dan bir patent hakkı aldık. Bir de Türkiye'den, Türk Patent Enstitüsü'nden bir patent hakkı aldık.